Bugün Borsa İstanbul'u Bank of America üzerinden okumaya ve anlamaya çalışacağız. Eğer hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bank of America pazar payı Borsa İstanbul'da yüzde on beş nokta yirmi iki seviyesinde. İkinci sırada Yapı Kredi yüzde on iki ile, İş Yatırım ise yüzde on nokta yirmi üçlük bir paya sahip. Sonrası listede olduğu gibi devam etmekte. yirmi Şubat'ta yani dün itibariyle Bank of America kırk iki milyar dokuz yüz kırk dokuz milyonluk bir hacim yaratmış. Çeyreklik hacim ortalaması ise otuz altı milyar yüz doksan üç milyon seviyesinde. Çeyreklik hacim ortalamaların üzerinde bir hacim yaratmış durumda ve bir önceki çeyrek hacim ortalaması ise yirmi dokuz milyar. Burada bir net artış gözlemlenebiliyor. Şimdi Bank of America'nın detayına bir bakalım. Aşağıda son iki ay hacim ortalamaları mevcut. Biz özellikle Aralık, Ocak ve Şubat'a bakalım istiyorum. Açık renkte olan mum bir önceki dönemi ifade ediyor. iki bin yirmi üç Aralık'ta otuz milyar seviyesindeymiş. iki bin yirmi dört Aralık'ta ise otuz sekiz milyarın üzerine çıkmış durumda. iki bin yirmi dört Ocak'ta ise otuz üç milyarlık bir hacim var. iki bin yirmi beşte ise kırk iki milyar yaklaşık bir hacim yaratmış durumda. Şu an Şubat ayındayız. Şubat ayında geçen yıl yani iki bin yirmi dört yılı Şubat ayında kırk dokuz milyarlık bir hacim varken şu anda yani iki bin yirmi beş yılında yaklaşık kırk üç milyarlık bir hacim ortalaması mevcut. Eminim dikkatinizi çekmiştir. Geçen yılki artış oranı oldukça yüksek. Şu an bir artış var ama daha kısıtlı olduğunu söyleyebiliriz. Bir de günlük hacimlere bakalım. Pazartesi otuz beş milyarlık bir hacim var toplamda. Şubat, on sekiz Şubat'ta ise pay tarafında otuz dokuz milyar, V I O P tarafında beş nokta dört milyar, toplamda kırk beş milyarlık bir hacim var. Sonrasında toplamda kırk yedi kırk sekiz milyara çıkmış. Ne zaman? on dokuz Şubat'ta. Dün itibariyle ise bu rakam kırk yedi milyar seviyesinde. Bir artış söz konusu. Evet, e, ama hala beklenen o artış değil. iki bin yirmi dört yılındaki bu yüksek hacim artışı henüz gözlemlenmiyor ama, e, bir artışın olduğunu da söyleyebilirim. Yani Bank of America özelinde. Bugün haftanın son günü, Cuma günü. E, bugün ancak önümüzdeki pazartesi görebileceğiz. Ama gördüğüm kadarıyla üç gün üst üsteki bu hacim, e, Ocak ve Şubat'ta yaşanmış değil. Evet, bazen bir gün hacim yaratılmış, sonrasında yok. Ama son üç gündür on sekiz Şubat, on dokuz Şubat ve yirmi Şubat'ta hacim artmış durumda. Bunu söyleyebiliriz. Pazartesi tam bir dip yapmıştı arkadaşlar. Bakın otuz beş milyar seviyesindeydi hacim. Pazartesi dip yaptığı bir gün. Aslında yüksek hacim geçen hafta çarşamba günü başlamıştı. Fakat cuma günü ciddi bir satış yedik. Sonrasında pazartesi ve üç gündür yüksek bir hacimle devam etmekte. Önümüzdeki haftayı açıkçası merak ediyorum.
Bugün Borsa İstanbul'da yabancıların ilgisini değerlendiriyoruz. Dolar endeksini açtım sizin için. Şurada dikkatinizi çekmek isterim. Bu arada tepede üç yüz otuz dokuz doları görmüştük. Ne zaman? Zirvemiz geçen sene Mayıs ayında. Şu an itibariyle şurada yükselen bir trendimiz var. Ve bu trend yedi Kasım'dan itibaren henüz kırılmış değil. Yukarı yönlü hareket eden yükselen bir trendimiz. Trendimizin açısı beş nokta yirmi sekiz derece. Yukarı yönlü pozitif bir hareket gözlemlenmekte. Özellikle sekiz Kasım'dan itibaren trendin üzerine her geldiğinde endekse alımlar geldiğini görebilirsiniz. Şu an itibariyle de endeksin üzerinde defalarca test edildiğini söylemek isterim. Daha detaylı bakalım, şöyle bakınız. Daha önce direnç olarak çalışmış. Bazı noktalarda destek, tekrar dirence dönmüş. Ama dediğim gibi sekiz Kasım'dan itibaren bu desteğimiz kırılmış değil. Şu anda da desteğin üzerinde ben bugün yarın, yani önümüzdeki hafta tekrar endeksin yukarı yönlü hareketi başlatacağını düşünüyorum. Burada bir de düşen trendimiz var. Bakın burada bir sıkışma durumu var. Bir noktada yukarı yönlü kırıldığı takdirde buradaki dirençler test edilecektir, kırılacaktır. Hareket yukarı yönlü hareket başlayacaktır. Bu düşen trendin kırılması gerekiyor arkadaşlar. Yatırımcılara tavsiyem bu destek trendini takip etmeleridir. Bu destek trendine geldiğinde uzun vadeli taşımayı düşündüğünüz hisselere eklemeler yapabilirsiniz. Buna özen gösterirseniz karınız daha fazla olacaktır. Bu arada bu desteğimiz aşağı yönlü kırılırsa aşağıda iki yüz altmış beş dolara kadar çekilebilir. Bunun da farkında olmak lazım. Onun için alımlarınızı her zaman kademeli yapmakta fayda var arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Bank of America özelinde endeksin yönünü anlamaya çalıştık. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Sonraki videoya kadar hoşça kalın arkadaşlar.